Meşale yakıp tezahürat yaptılar. Oğuz Çetin'e çiçek verdiler. Büyükşehir Gaziantepspor'un hafta sonu Denizlispor ile oynayacağı maç öncesi mavi beyazlı taraftarlar Gaski tesislerine gelerek futbolculara moral verdi. Teknik direktör Oğuz Çetin'e çiçek veren taraftarlar Denizlispor maçı öncesi Çetin'den galibiyet sözü aldı. Aralarında bayan taraftarların da bulunduğu yaklaşık elli kadar mavi beyaz atkılı Büyükşehir Gaziantepspor taraftarı beraberinde getirdikleri meşaleleri yakarak futbolculara ve teknik ekibe Denizlispor maçı öncesi büyük moral verdiler. Taraftarların ilgisi karşısında büyük memnuniyet duyan futbolcular teknik direktör Oğuz Çetin ile sohbet ederek kendisine güvenlerinin tam olduğunu belirttiler.
Oğuz Hoca! Oğuz Hoca! Antep seninle gurur duyuyor! Antep seninle gurur duyuyor! Antep seninle gurur duyuyor! Antep seninle gurur duyuyor! Antep seninle bizler inanır! Bizim için bu maçı alır! Lay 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 lay. Oğuz Hoca vardı, buraya geldi. Oğuz Hoca vardı, buraya geldi. Oğuz
Hocam bir fotoğraf alalım.
Bizler inanın, bizler inanın, bizim için bu maçı alın. Bizler inanın, bizler inanın, bizler inanın, bizim için bu maçı alın.